Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle dördün katları artı dört ilmek olarak lastik istemeyen kolay iki şiş örgü modeli anlatımını yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle öncelikle iki düz, iki ters üzerinden modelimizi kuruyoruz. iki düz, iki ters, iki ters, iki düz, kenar ilmeğini de ördüm. Modelin ön yüzüne geçtim. Burada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, kenar ilmeğini ördüm. Tekrar iki düz, iki ters. Kenar ilmeğini de ördükten sonra üç sıra, dördüncü sıra ön yüzündeyim. Ters olan ilmeğimi iki tane tersimi ördüm. Şimdi düz olan ilmeklere geldiğimde iki ilmeğimi şöyle beraber bakın aldım, keser gibi yaptım. Fakat şişimdeki ilmekleri bırakmıyorum. Birinci olan ilmeği tekrar düz örüyorum. Tekrar iki ters, iki ilmeğimi içinden bir ilmek çıkarttım. Birinci olan ilmeği tekrar düz örüyorum. Pardon.
İki tane ters ördüm. İki ilmekten bir ilmek çıkardım. Tekrar birinci olan ilmeği ördüm. İki tane ters. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimi böylelikle tamamladım. Arka yüzüne geldim. Yine üç sıra ördüğümüz gibi düzü düz tersi ters örüyoruz arkadaşlar. Sonrasında dördüncü sırada düz olan ilmeklerimizden modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğini de ördüm ve ön yüzüne geldim şöyle. Ben şöyle hazırladım sizler için. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.